Of, bugün makarna acılı. Of. Of. Olmazsa olmazımız biberlerimiz. Bak. Zehir zembelek.
Öf Samet abi, biberleri nasıl yiyorsun ya? Zehir ya, ben yedim ölüyordum.
Abim vallahi bak atom. Bak zehir ha.
Ben yedim ölüyordum az kalsın. İki tane ayran içtim. Bak inanmıyorsanız siz de gelin yiyin. Afiyet olsun Samet abi.
Sağ ol abim benim. Vallahi abim işte acı biber yiyebilene gelecek buraya. Zehir zehir.